Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in 679 liraya vermiş olduğu Mounty marka görmüş olduğunuz bisikletin montajını yapacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eğer imkanınız varsa kesinlikle servisine yaptırın. Eksik parça ya da hatalı parça çıkabilir bu bisiklette. O yüzden garanti kapsamına sokmak istiyorsanız kesinlikle servisine yapın. Montajını yaptırın. Ama kendiniz yapmak istiyorsanız da bu videoyu sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Direksiyonumu yerine geçirdim. Hemen ön tekerleğimi takarak işleme başlıyorum. Öncelikli işlemim dediğim gibi arkadaşlar ön tekerleğimi yerine takmak. Bunun için bir adet 14-15 anahtar sizlere yeterli olacaktır. Tekerleğimi ortalı olmasına özen göstererek ön tekerleğimi yerine taktım arkadaşlar. Peki sonrasında ne yapacağım? Alt alyanımı kullanarak hemen direksiyonumu doğru bir şekilde hizalayıp en yüksek konumda olması daha iyi olacaktır arkadaşlar sizler için. Belinizin ağrımasını önler. Evet, 6 alyanımla direksiyonumu sıktıktan sonra hemen vites kollarıma bakıyorum. Vites kollarım sıkılmamış. Evet, vites kollarını da sıkacağız. Bir an için vites kollarını sıktılar sandım. Fakat sıkmamışlar. Evet. 5 alyanımla da fren kollarını sıktıktan sonra yıldız tornavidamı kullanarak hemen vites kollarımı da sıkıyorum. En fazla 5 dakikanızı alır arkadaşlar bu bisikletin montajı. Fakat dediğim gibi servisini yaptırırsanız garanti kapsamına sokmuş olursunuz. Sıra geldik seleborumu takmaya arkadaşlar. Bunun için hiçbir anahtara ihtiyacınız yok. Çünkü görmüş olduğunuz gibi vida yerine mandallı sistem kullanmışlar. Evet, bunu taktıktan sonra geliyorum 14 anahtarımla koltuğumu takmaya. Koltuk bu arada iyi bir şeye benziyor arkadaşlar. 679 liraya gerçekten bu bisiklet idealdir. Son işlemim kaldı montaj açısından. Pedalları da taktım mı montajımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bir tek ayarları kalacak. Pedallarımı takarken dikkat etmem gereken şurada daha önceki videolarımdan da bileceğiniz gibi buradaki harfler arkadaşlar. Bakın L, R. L sol taraf, İngilizcesi left, R ise sağ taraf. Hemen L'yi sol tarafa takıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu taktıktan sonra bisikletin gitme tarafına doğru ikisi de o şekilde sıkılıyor. Bunu pratik bilgi olarak aklınızda bulundurabilirsiniz. İkisi de bisikletin sürme yönüne doğru sıkılacak.
Evet. Bunu da taktıktan sonra sadece ayar işlemim kalıyor. Viteslerinin ayarlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Viteslerde problem yaşamazsınız. Fakat arka fren de ayarlı, bakın. Çeviriyorum. Görüyorsunuz arka fren de iyi. Ön frene bir ayar yapmam gerekecek. Ön frenimin pabuçlarını 5 alyanına ayarladım. Gördüğünüz gibi yerine takıyorum ve bisikletimin montajını bitirdim. Montajım tamamdır arkadaşlar. 679 liraya gerçekten muhteşem bir bisiklet. Daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.